Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarını sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz yirmi dokuzuncu videoya geldik. Sayfa üç yüz yediden devam ediyoruz. Şimdi gençler sırada ne var? Köklü sayılarda bölme işlemi var. Biliyorsunuz ki köklü sayılarda bölme işlemi için önce bir üslü sayılardaki mantığa bakalım. Üslü sayılardaki mantıkta olay neydi? Mesela x üzeri m bölü y üzeri m ise üsler aynıysa tabanları bölüyordum değil mi? X bölü y üzeri m diyordum. Mantığım buradan geliyordu ve ben dereceleri aynıysa eğer burada bölme işlemlerini yapabiliyorum. Peki çarpmada ne yapıyordum? Dereceleri aynıysa çarpmayı yapabiliyorum. Yani o zaman şöyle bir durumum var. Çarpmayla bölme birbirine benzer mantıkta olacak. Ne yapıyordum? Dereceleri aynıysa içlerini çarpıyordum. Dereceleri aynıysa içlerini bölüyorum bölme işlemindeyken de. Ve burada y'nin sıfır olmamasına özellikle dikkat etmeniz lazım. Yoksa bir sayıyı sıfıra bölersen tanımsız oluyor. Bunu unutmuyorsun. O zaman geldiğimizde bakın bunun derecesi ikisi de iki. O zaman ben ne yapıyorum? kırkı ona bölüyorum. Yani şu şekilde olacak. E kırk bölü on nedir? dörttür. Yani sonuç kök içerisinde dört oluyor. E dört de hocam iki üzeri iki demek değil mi? iki üzeri iki. Bak bunlar gitti. O zaman sonuç iki olmuş oldu. Şimdi hocam kök on sekiz bölü kök dokuz diyor. İkisinin de derecesi aynı. O zaman ne yapıyorsun? Kök içerisinde on sekiz bölü dokuz diyorsun. O da kök içerisinde on sekiz bölü dokuz iki olduğu için sonucun kök iki olmuş oldu. Şimdi buraya geldiğimde kök doksan altı bölü kök on iki diyor. Hocam derecelerim aynı. Derecelerim aynıysa ne yapıyorum? doksan altıyı on ikiye bölüyorum kökün içinde. E hocam doksan altı bölü on iki ne demek? Hocam sekiz demek. O yani ne oldu? Kök sekiz olmuş oldu. Kök sekizi de hocam ben şu şekilde yazsam. iki üzeri iki çarpı iki şeklinde yazsam. Ne değişir? Hiçbir şey değişmez. Hocam şu ikiyi dışarıya çıkarabiliyorum o zaman. iki kök iki olmuş oldu benim cevabım. Ha, burada da şu şekilde yapabilirsin. doksan altı ile on ikiyi sadeleştirebilirsin. on altı çarpı altı bölü e, kök içerisinde dört çarpı üç dersin. E, bunu dışarıya on altı dört olarak çıkıyor. dört kök altı bölü iki kök üç olarak dersin. Hocam dört bölü iki zaten burası iki yapıyor. Kök altı bölü kök üç olmuş oluyor. Kök altı bölü kök üç de kök iki demek. iki kök ikiyi buradan da bulursun. Nereden yaparsan yap, doğru yaptığın sürece hiç önemi yok. Alttaki alıştırma soruları da istediğin tarzda çözebilirsin. Şimdi kendine iyi bak. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.